Asgari ücret sekiz bin beş yüz oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Bence iyi. Yani şu şartlarda hani çok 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 iyi diyemeyiz ama yani baktığınız zaman eskiye nazaran çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Asgari ücret sekiz bin beş yüz oldu.
Allah çok şahane oldu. Millet sürünme derdinde. Kendilerinin olunca milletvekiller ayaklarını dahi kaldırıyorlar. Kendileri hesaplasana o yüzdelik verdikleri çalışan emekçilere kendileri milletvekillerine yüzde, o yüzdelik kaç para alıyor? Bir çalışanın emekliliğinin kaç mislisi zam alıyor? O almasın, maaş almasınlar.
Aa,
Avantalar yetiyor onlara, avantaları.
aynen.
O avantaları beleşler yetiyor zaten. Gezi paralarını çıkıyorlar otellerde yetiyorlar beleş. Beleş yiyorlar her yerde.
Kendisi sarayda on iki trilyon günlük harcıyor. sekiz bin lira, sekiz bin beş yüz lira. Bir kilo peynir olmuş yüz elli lira.
Çok iyi, çok iyi.
Heh.
Çok iyi, çok iyi. Bizim millete böyle lazım. Bize, bizim millete böyle insan lazım.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Böyle insan. Devam et.
Konuş teyzem, konuş.
Daha kırk sene daha.
Şimdi ben sabahtan sabahtan haberleri izledim.
Çok şükür. Çok şükür.
Asgari ücret sekiz buçuk kime yetecek? Kira mı ödeyecek? Bu parayı harcayacak mı, yiyecek mi? Bir markete gidince ne alabiliyorsun? Hiç memnun değilim ben. Buradan baş Cumhur
Ben ben dün emekli maaşımı almaya gittim. Emekli maaşımı ne kadar aldım biliyor musun? yedi yüz lira. Bir kira olmuş beş milyon.
Bekle.
Kendisi o bilmem kaç trilyonluk sarayda yaşıyor. Millete gelince mi kısıyor?
Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Fakirleri yoklasın. Elimizde yok. Asgari ücret bize yetmiyor. Yetmiyor.
İmamoğlu'na yapılan yanlışlığı da düzeltsinler.
Ben de Cumhurbaşkanıma sesleniyorum.
Ayıptır.
Kalan ömrümün tamamını alsın ona versin. Onu çok seviyorum. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin amin. Amin amin.
Evet, aynen. Yine.
İmamoğlu ne yaptı İstanbul'a?
Amin.
Evet.
Ne?
Ne yaptı İstanbul'a?
Ne mi yaptı?
E ne yaptı söyleyin.
Ne yapsın daha? Seninki ne yaptı?
Benim, benimkisi ne
Biz İmamoğlu'nu istemiyoruz.
Seninki ne yaptı?
yaptı biliyor musun?
İmamoğlu'nu biz istemiyoruz.
Bak şu yollara göreceksin ne yaptı.
Vay o yollar, o yollar.
Evet, aynen.
O yolların parası nereden geliyor?
Biz İmamoğlu'nu ne düzelsin ne etsin. Biz İmamoğlu'nu başta istemiyoruz. Yine de istemiyoruz.
O yolların parası nereden geliyor?
Cumhurbaşkanı.
Hastaneye gitsinler Başakşehir'de Çamşıhı'ya beş yıldızlı otel gibi.
Biliyorum, biliyorum. Paraları nereden?
Ben ben gençliğimde ilaç için ilaç için ayrı kuyruğa girerdim.
Para, para. Ya sizin gibiler işte bu. Sizin gibiler bu ülkeyi bu hale getirdi ya.
Hastane için ayrı gece beşte kalkıyorduk, dörtte kalkıyorduk da Samatya'da kuyruğa giriyorduk.
Ha.
Onları unutmadık.
Kuyruğa gidiyordun, muayene de olup geliyordun ama değil mi? Şimdi muayene oluyor mu?
Muayene bu bugün bugün muayene oluyordum.
Doktor yok, doktor, doktor. Doktor yok.
Yarın da aynı saatte gidip ilaç kuyruğuna giriyordum.
Ya doktor yok, Allah sizi ıslah etsin ya.
Doktor da var, her şey var.
Allah sizi ıslah etsin ya.
Para da bol, milletin herkesin elinde iPhone telefon.
Para nerede? Para, para.
Herkeste var.
He? Para nerede?
Herkeste var.
O hastanelerin paraları nereden geliyor biliyor musun? Sizin gibilerin yüzünden işte insanlar bu hale geldi. Sen şükredersin tabii. Kim bilir kaç tane maaş alıyorsun.
Şükrediyorlar.
Bu kalabalık şeylerin
Maaş alıyorsun Erdoğan.
Ya vallahi ben çok sabahtan haberleri izledim. Ben bu Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Fakirleri yoklasın. Ben hem kiramı ödeyeceğim yoksa sekiz buçuk nereye vereceğim oğlum? Hesaplıyorum. Ha, nereye vereceğim? Asgari ücret şey yükseltiyor, iyice aşağıya veriyor. Biz de bekliyoruz, sabahtan bekliyorum.
Yanlış anlama bak şimdi.
Şey o, toplantıda biz de seviniyoruz ki güzel bir yüksek yapacak. Hani ya? Sekiz buçuk yetmiyor kardeşim. Gidiyorum marketten bir şey alamıyorum. Anladın mı? Bunu son cevabımı söylüyorum.
elli lira, sekiz buçuk isterse yüz sekiz buçuk olsun.
Evet. Bir şey alamıyoruz.
Affedersin de korona çıktığında, çıktığı günden beri İmamoğlu ne yaptı? Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmadım.
E, Gitmiş yalıda oturmuş tatil yapıyor. Hiçbir şey yaptığı yok.
Haydi boş ver İmamoğlu'nu, biz İmamoğlu'nu istemiyoruz. Başkası gel. Cumhurbaşkanı başımızda. Allah bizden eksik etmesin onu. Ama